Arkadaşım. Merhaba. Gacha Life karakteri yapıyor. Evet. Şimdi şu body yazan yere tıkla. Bastım. Kız mı erkek mi? Kız olsun. Tamam. <laughs> Ten rengini ayarladım. Bu. Evet. Ben gibi olsun biraz. <laughs> Sen o kadar bakayım sen. Ya ben buyum. Genç. Hayır be, o ne? Ne boyuna ya. Boyum kısa olsun, ben de kısayım. Ben belli. Tamam. Kafanın boyutuna ya. Kafam küçük olsun. <laughs> Bu kadar ya. 5'ten sonra olmuyor. Okey. Bu ne ya? Bu ne? Ya bu ne? Gelsene. Tamam, şaka yaptım ya, bu ne? Evet, at yapıyoruz burada. Tamam, bu kadar. İsmim çok güzel. Şimdi şey seç şu. Pardon. Ya yapamıyorum. Elim böyle elim. Tamam. Şöyle. Ben ne ya? Ya tuta bak. Ya güzel değil ki. Bre. Ya verme ya. Ya sen söylene kadar ya bu saç yok mu? Var. Hadi kal çocuk. Ya Rabbim ya. Var ama bak böyle arka sonra ya. Hem ilk önce arkayı yapmışsın. Tamam. Bakayım. Üf ya. Burada benim zevkim olan hiçbir şey yok. Yok yok. Bakıyorum. Bu olabilir. Olabilir. Hiçbir olamaz. Bence arkadaki daha yeni baktım nereye gitti yani şuydu. Hayır bu değil de şimdi bu olsun, önünü seçebilirsin. Kakülü seçeceksin yan parçamları. Yan parçanı istiyorum. Ben şöyle hadi. Hayır. Ya bu niye otizm niye benzedi? Başta kendime benzeteceğim dedi. Şimdi karakter otizm diyor. <laughs> Ya öf ya. Ne beğenmiyorsun veya yok çünkü. Ama tabii.
Şş. Hayır. Nisa yapmaz. Hayır olmaz. Abi olsun. Aa bu çok güzel. Evet bunu istiyorum. Arkası. Arkasını yap. Moda. Ben istemiyorum. Ya da karakterim olabilir. Almazsın. <laughs> Abi olsun. Tamam. Bu önde mesela güzel oluyor şeyler olsun. Hayır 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 bak. Güzel göstereyim güzel bir tane böyle. Neyse beğenmedim. Nasıl güzel dedim ben. Sen böyle senin var da. Hayır hayır saç rengi. Saç rengi. Kahverengi. <laughs> Bu rengi ya. Ne olsun? Yapıyorum. Burada. Demek devam. Evet bence saç rengi bu olsun. Ya basamıyorum yazsana. Bak ay. Ya ne yaptı? Buradan böyle böyle de yapabilirsin bak. Bir tık daha gerçek. Hayır. Tamam. Bu var. Takılar. Takılar. Pembe olabilir mi? Pembe burada. Gözü. Ben gözüm bozuk. Ya yapma be. Kız bence ötedeki şey görüyor yalana bak. Aha, göreceğim seni. Yarın. Hadi. Bir türlü doktora yok. Şu saçının falan vardı. Saçın ama bu renge yakın bir şey olsun. Evet bu bak çok tatlı oldu böyle. Sonra göz var. İlk başta göz seç. Ya üf ya. Ya üf ya. Benimle dalga geçiyor ya. Hı? Allah'ım ya. Selen de bu karakteri yaparken direkt bu seçti olsun. Göze ne anlarım var. Bak Selen seçtiği göz bu. Sana önerdiğim göz bu. Hangisi? Bu önerdiğim bu da güzel. Bunu seçeceğim. Gözümü andırma. Güzel. Renk. Ha çok tatlı oldu. Tamam. Şimdi gözün ortasına bir şey. Kalp olsun. Hatta şaka yaptım orada kalp var zaten. Hiçbir şey olmasını istemiyorum. Tamam böyle şaşım olsun ya. Ha tamam nokta olsun onda siyah. Hatta açık pembe olabilir mi? Açık. Daha açık. Daha açık pembe yok. Oğlum gözlerim görmüyor musun? Sen kırmızıyı aldın kırmızının açı bak. Sen kulağın rengi bu. Tamam. Ağız hocaya ben ağız ya. Pis. Aa dur ben sana bir şey sormayı unuttum. Ben bu yanaklar için. Yanak kırmızı olsun. Aa böyle. Tamam. Şimdi ağız seç. Ben su çıktı konuş. Okey. Ne habersiniz? Dev konuşmam. İf ya. Ya burada gerçekten hiçbir şey yok. Güzel bir şey yok.
Arkadaşlar ben bu arada kanalın sahibi beni zor ikna etti. Ben normalde böyle şeylerle hiç uğraşmam. Onun için biraz yani like falan atın. Bak 45 dakika geri buradayım. Okey? Okey. İstemiyorum. Gözlük de istemiyorum. Hayır. Çil olsun. Çilin rengini ayarlayabiliyoruz mu? Ben bilmiyorum ya. Öf, çok şey gibi hissettim kendimi. Çok cahil gibi hissettim kendimi ya. Sus ve devam. Çilin rengini ayarlayabiliyoruz mu? Çil. Bu çil. Yani. Rengini ayarlayabiliyoruz mu? Herhalde. Okey. O zaman bunu seçeceğim. Ayağıma bak. Şurada şunlar renk. Size gayet başlatacağım. O renk bu üstteki. Bence bu güzel. Gözlük? Hayır istemiyorum. Bilerek. Kaş? Hayır. Oğlum Seren kaş yapmıyorsunuz. Şekil. Seren daha böyle açık tarz. İşte kolları değişebiliyor, eldiven takılabiliyor, bileklik takılabiliyor, saat takılabiliyor vesaire. Çorap giyilebiliyor, crop giyilebiliyor, şort giyebiliyor. Bak anla. Sen gittin biz bayağı yani ben söz verdim 45 dakika yine buradayım dedim ama bir günde. Bir günde 45 like olmazsa yani 45 like. Ha. Anladım ya. Ne seçsem ya? Ne daha var? Bak tam. Okey. Bak bu cidden mükemmel ya. Bilmiyorum ya. Hem kötü hem güzel bence. Benim hoşuma gitmiyor. Ne o? İyi mi? Yani hiç güzel bir şey yok ya bu oyunda. Bunun daha gelişmiş versiyonu var. Sizin için o daha zor olacak. Pantolon istiyorum. Pantolon. Bak bir de pants yazıyor. Pants. Gözleri görmüyor. Ne görmüyor. Etek bir dakika. Etek mi pantolon mu? Etek de olabilir. Olabilir değil. Etek. Estağfurullah. Bak bak. Bulamaz etek. Yarabbi bu oyunun biraz zevk ya. Bu üstümdekinin rengi değişmiyor mu? Değişiyor gülüm değişiyor. Okey. Her şeyin rengi değişiyor ya. Ya bunlar ne ya? İstemiyorum. Bak bize. Ya da bu var yani bir sürü. Sen tenis atırsın böyle. Bunlar renk. Renk. Üstünün rengini seçip altın TL seçeceğim. Bunu seç.
Ben her şey pembe, pembe de hem mi kırmızı. Ya ilk önce adıma gittim işte şuna. İşte o açık. Ketçapla mayonezi karıştırırsam bu renk çıkıyor. Okey. <laughs> Evet. Sen de bu konuda konuşmayacağım. Evet. Evet. Ne seçsem ya? Yarabbim. Aa, bu çok güzel. Tamam. Eteğimi de buna göre kol. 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 Ya ben hiç askılı bir şeyin kolu olduğunu görmedim biliyor musun? Ben de benim. Yani o zaman çıkın. Şu çok güzel olabilir. Tamam sen bilirsin. Ya üf ya. Ben çok zevksiz bir insanım. Arkadaşlar çaktırmayın, böyle biri değil normalde video çekiyoruz. Kendin oldu değil mi? Ya bu çok tatlı oldu. Evet bu. Tamam. Kombin yapacağız. Eldiven ya da bilezik vesaire. Ayakkabı. Bak önerdiğim bu var. Sen ne giysem ya? Çorap giyebilir miyim? Omega. Ne giysem? Bir sessizlik oldu sanki. Bunu seçiyorum. Kışın küçük renk. Beyaz mı olsun? Hayır, beyaz olmasın. Yine bu açık pembe olsun. Ay çok tatlı oldu ya. Çok şapka var ya da böyle şapka istemiyorum. Bunun gibi şeyler var burada da. Tokalara bakın. Kanka benim tokalarıma benziyor. Yıldız toka. Küpe de var. Küpe de var. Evet. Bakayım. Bakayım. Bak oğlum. Böyle kulak. Küpe. Köpek. Evet. Lan rengini ayarlayabiliyor muyuz? Evet. Sorma gülüm. Bak. Bunu da pembe biliyor. Tutacağım şimdi. Ben kanat istiyor musun? Kanat hayır. Eline bir şey istiyor musun? İşte bubble tea'dir, takı mesela çantadır, oyuncak bebektir, silahtır, yiyecektir, içecektir. Benim yerime bakacağım. Bak. Bunların rengi ayarladım ki. Allah'ım yarabbim beni ama. Evet ya. Ya ben bu oyun mu? Ya, keşke voleybol topu. İşte onu arıyorum sen. Bir saniye. Voleybol topu. Bu var, bu var. Tenis şeyiz, tenis neyse. Bundan var. Ya futbol, basketbol koymuşsun neden voleybol koymuyorsun? Adamlar yabancı ne bilsinler voleybol. Var mıdır geç yabancı yıllarda voleybol? Evet doğru geçme. Sadece yok mu? <laughs> Ne bileyim.
Ya işte bunu voleybol diye enayi yerine koyabilirsin kendini. Hayır istemiyorum. Şeker istiyorum. Rengini ayağı şeker. Selen ikiniz şekeri çok seviyorsunuz. Ay başını mı? Aa, çok tatlı. Tamam, bu rengini geçti. Hayır istemiyorum. Pembe mi kız? Evet, pembe istiyorum. Bu değil. Değil ama poz. Şimdi <clears throat> bir poz seç. Poz seç. Neden burada kılıç var? Sayfa değiştirebilirsin. Okey. Kılıçlar mesela elindeki lollipop almıyor ya. Okey. Ay. Kaybet. Bak bana. Bak bana. Bak bana. Güzel. Aa, daha bakacağım. Çok tövbe estağfurullah. Hiç hoşuma gitmedi. Ben seçtiğimi seçeceğim. Hangisiydi ben seçtim? Bu değil, buydu. Bu mu? Evet, ben istiyorum. Evet, şimdi <clears throat> ben neden heyecanlandım bu kadar be? Evet, ilk defa yedim. Evet, şimdi Zehra'nın adını veriyorum şu an. Şu an. Zehra'nın yaptığı karakter bu şekilde. Zehra kendi karakterine 10 üzerinden puanı. 10 üzerinden çok güzel değil ama 9. 9. Niye 10'da 10 yapmadım karakter? Ya bilmiyorum. İlk defa kameralar karşısında geçtiğim için biraz utanıyorum. Evet. Sence insanlar ne olacağına kaç verir? Ya 9 dersinden. <laughs> Duydunuz, duydunuz yere. <laughs> Duydun. <laughs> Evet. Bugün bu kadardı. Zehra 45 saat istiyor. Maşallah. Evet. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye.